I'm very, very crazy, very
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an Twitch'le beraber yayındayız. Twitch'le bakacağız. Bir senede benim hesabıma neler gelmiş. Onların da merak ettiği hesabımda bir şey varsa beraber canlı canlı neler gelmiş, neler gitmiş bir senede, nelere ulaşmışız, ne kadar para harcadım, ne kadar şey yaptık. Bunları konuşacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim. Genshin Impact'te ne kadar para harcadığım konusuna gelecek olursak ben teknik olarak kendi cebimden çok para harcamadım. Hani yayınlardan kazandıklarımızı, YouTube'dan kazandıklarımızı, donate'lerden falan kazandıklarımızı oyuna yatırdık. Hani cebimden de tabii ki yatırdım ama hani adam oyuna çok para vermiş diye düşünmeyin. Zaten çok da aldığımız bir şey yok. Öncelikle neler var hesabımda? Ona bakalım karakterler olarak. Şuradan karakterlere bir bakalım. Şuradan karakter değişim kısmına ya da karakter archive'dan bakalım, daha rahat olur. Karakter archive. Şimdi gördüğünüz gibi son banner'lara atmadım. Hani Sangonomiya, işte ne bileyim Raiden Shogun'dan sonra pek bir şey yapmadığım söylenebilir. Şuradan şeyi değiştirelim. Tamam. Çıkış tarihine göre sıralayamıyor muyuz? Çıkış tarihine göre sıralayamıyoruz. Tamam, neyse. Şey yapacak olursak şöyle bakalım nelerimiz var, nelerimiz yok. Görüyoruz, anlatmaya gerek yok. Thoma neden yok? Çünkü Thoma şey banner'ındaydı. Hu Tao banner'ındaydı. Ben Hu Tao'yu pek istemiyorum. Çünkü Hu Tao çok güçlü bir karakter olmasına rağmen benim pek istemediğim bir karakter, oynamasını pek sevmiyorum canı gittiği için. O yüzden Sangonomiya Kokomi hakkındaki zaten düşüncelerimi biliyorsunuz. Bununla ilgili 2 tane 3 tane videom var. Raiden Shogun benim oyunda en çok sevdiğim karakterlerden biri son dönemde. Hani son çıkan karakterlerden. O yüzden elimde var. Item olarak da işte zaten biliyorsunuz bununla ilgili bir sürü videom var. Silah için, Constellation için hani oyunda para yatırdığım karakter bu ama Constellation 0. Onu söylemek istiyorum. C6 Kujo Saran var. Aloy zaten hepinizde vardır. Yoimiya oyunda sahip olmak istediğim ve olamadığım tek karakter diyebilirim şu anda Venti dışında. Venti banner'ına denk gelemedim Venti'nin. Banner'ına denk geldim aslında. Ben oyuna çıktığı gün başladım. Hani şunu anlatmak istiyorum. Ben oyuna çıktığı gün başladım. Hatta ben yayında başladım. Oyuna çıktığı gün, çıktığı saatte yayında başladık. Biliyorsunuz işte şu anda da Tower of Fantasy falan filan betasında oynuyoruz. Çıktığı gibi başladım. O günden bugüne neler elde ettik? Yoimiya'yı alamadım çünkü Yoimiya banner'ında Raiden Shogun'a bekletiyordum. Alamadım. Sayu işte aynı şekilde aynı yerdeydi. Kamisato Ayaka çok fazla yükseldiğim bir karakterdi. Aldım ama şu anda oynamıyorum. Kazuha ve Eula zamanlarında ben oyunu bırakmıştım. Oyunu bir süre çok sinirlenip bıraktım hatırlıyorsanız.
Aynı şu şekilde oyuna sinirlendiğim gibi sinirlenmiştim ve oyunu bıraktığım dönemde Kazuha ve Eula çıktı. Yani Kazuha istediğim bir karakter çünkü Anemo sevdiğim bir karakter türü ama yani çok da sıkıntı olmuyor. Hani Venti mi Kazuha mı derseniz büyük ihtimalle Venti'yi tercih ederdim ama Kazuha da çok güzel bir karakter. Eula da çok güzel. Eula gelirse alırım diyordum ama benim şu anda hesabımda Wish'lerden bahsederken söyleyeceğiz. Rate up'ım ve pitim çok yüksek olduğu için şu anda Eula banner'ını atamam. Yanfei ve Rosaria zaten 400 karakterler. Bunlar da var. Hu Tao'm yok. Hu Tao'ya istersem şu anda bir tane wish atsam Hu Tao'ya sahip olacağım ama
イルチ ャールのお兄さんが病気になった。
yani Hu Tao'yu pek istemiyorum.
イルチャール の お兄さんが看病。
Xiao çok hevesle aldığım bir karakter. Bayağı da kastım ama yok. Ganyu aynı şekilde çok hevesle aldığım bir karakter ama oyun tarzını istemiyorum. Xiao ile Ganyu ikisi de çok sevdiğim ve severek aldığım karakter ama ikisinin de yani güçlü olmalarına rağmen oyun tarzları bana göre değil. Ganyu'nun normal atak oynanmıyor. Charge atak oynamanız lazım. Charge atak hiç bana göre değil. Xiao'nun da normal atakları çok güzel ama Xiao'yu da plunge ataklar, yani zıplayarak vurmanız lazım. O da çok hoşuma gitmiyor. Albedo. Şimdi Albedo konusunda biraz sıkıntı var. Şu anda Albedo bok gibi bir karakter. Onu hep sürekli söylüyorum. Albedo bok gibi bir karakter ama yeni gelecek patch'te yeni gelecek silahlar ve artifactlerle adam olabilecek bir support karaktere benziyor. Tabii ki siz seviyorsanız gidin DPS kasın, bana ne. DPS kasmanıza bir engel yok. Güçsüz ama oynanır, daha önceki videolarda söylediğim gibi. Her karakterle oynayabilirsiniz. Şu anda kötü bir durumda. Ben Albedo'yu tip olarak da aşırı fazla beğenmiyorum. Albedo ilk böyle kız falan diye duyurulmuştu. Hatta oyunu hatırlayanlar bilir. 1.2'de mi ne geldi Albedo? İlk çıktığında hatırlayanlar Albedo Geo okçu olarak, Geo okçu kadın olarak tanıtıldı. Eğer ki öyle olsaydı şu an severek oynuyor olabilirdim ama bilmiyorum, nedense gerek hikayesi olarak gerek şey olarak aşırı fazla hoşuma giden bir karakter değil. Zaten güçsüz de. Ondan sonra Zhongli. Zhongli zaten oyunda çıktığın Constellation'larından bahsedeceğim Arda'cığım.
花と酒を手に景色 を堪能しようとしたが、
Zhongli yani benim için
あの頃とは もう違う。旧友とまた。
oyunun en önemli karakteri diyebilirim. Zhongli herhalde Genshin Impact'in tartışmasız en iyi karakteri yani. Support yap, DPS yap. Hani istersen healer bile yaparsın. Constellation altında healer bile oluyor karakter. Hani Constellation 0'da da, Constellation 2'de de, 5'te de, 10'da da oyunun en iyi karakteri tartışmasız bence Zhongli. Hani tabii ki Baal daha fazla vuruyor ama Zhongli oyunun en işlevsel karakteri. Xinyan benim gene sevdiğim bir karakter. Tartaglia oynanışını çok sevdiğim ve nefret ettiğim bir karakter.
Yani severek aldım diyebilirim. Bana Tartaglia ve Diluc üst üste çıktılar. Diluc nerede? Tartaglia ve Diluc ikisi üst üste çıktılar. Only Wish'te ama Diluc'u kastım. Tartaglia'yı kastım. Tartaglia'nın sıkıntısı, her zaman söylüyorum. Tartaglia çok güçlü bir karakter. Ama E'si 45 saniye. Yani oynanmıyor Tartaglia. Tartaglia'yı ben oynayamıyorum. Kimse oynayamaz daha doğrusu. Free to play oynuyorsanız Tartaglia oynamak biraz işkence. Hani benim Tartaglia'm şöyle böyle oynuyor falan filan demenize gerek yok. Constellation 6 Tartaglia'nız yoksa Tartaglia oynamayın. Tartaglia'nızı 1 milyon vurması bir işe değiştirmiyor. Yani Tartaglia ile vurduktan sonra 45 saniye cooldown bekliyorsunuz ki benim için çok uzun bu. Ben o yüzden oynamıyorum. Siz istiyorsanız oynayın. Bana ne. Diona çok tatlı bir karakter. Support. Benim Diona lanetim var. 20 tane falan Diona çıkartmışımdır. Şaka değil. Hatta izlemediyseniz YouTube'da 6 kere üst üste Diona çıkartma videom var.
ピカピカ。
Şaka değil. 6 tane. Hatta ne 6'sı? 7 tane Diona'yı üst üste çıkartmıştım var. 7 kere Diona üst üste çıkarttım ve delirdim. En son koltuğu duvara fırlatmıştım. Şaka değil. Ondan sonra Klee. Klee oyunun Venti'den sonraki ilk özel karakteri.
爆弾。
O yüzden benim için özel bir karakter.
あれ、ロボ コどこ？
Ve oyunun ilk özel loli karakteri. Bundan önce qiqi de var biliyorsunuz. Ama benim için çok tatlı bir karakterdi. Ben görevlerini falan da çok şey yapmıştım. Çok hoşuma gitmişti ta 1.0 zamanı oynarken. Çok hoşuma gitmişti. Sonra da sahip oldum. Bayağı da oynadım. Ama şu anda hiç yüzüne bile bakmıyorum.
爆弾落ち。
Venti benim oyunu bilmediğim zamanda çıkmıştı. Kimse zaten oyunu bilmiyordu. Ben Venti'nin gidecek bir karakter olduğunu bilmiyordum. Venti sonra gitti. Ben tam o dönemde, Venti Banner'ı geldiği dönemde oyunu bıraktım. Atmadım wishlerine de. Çok uğraşmadım. Çok da şey yapmadım zaten. Keqing zaten olmayanı dövüyorlar. Mona da yok. Mona nasılsa herkese çıkmış, bana çıkmamış ama pek de oynayacağım bir karakter değil. O yüzden çok önemli değil ama. Yani Mona çok güzel bir karakter yani. Çok güzel bir karakter. <laughs> Neyse, işin esprisini bırakalım. Qiqi, Diluc zaten standart karakterler. Bunları biliyorsunuz. Qiqi, Jean, Diluc. Bunları biliyorsunuz zaten standart karakterler. Standart karakterlerden elimde bir tek Mona yok sanırım. Evet, bir tek Mona yokmuş standart 5 yıldızlardan. Olsa da oynamam. Ki şeylere bakarken göreceksiniz. Keqing'im C1, Mona Keqing'im C1, Qiqi'm C2 falan öyle bir şey olması lazım. Diğer bütün karakterler de var zaten. Şimdi Constellation'lara bakmadan silahları da göstereyim size. 5 yıldız silahları falan filan. Lost Prayer'ım var, Engulfing'im var, Jade Spear var, Skyward Spine var, Mist Splitter var, Aquila Favonia var, Skyward Harp var, Skyward Atlas var, Viridescent Hunt var, R5 Rust var ki R5 Rust neden var? Yani neden söylüyorum bunu özellikle? Çünkü R5 Rust Skyward Harp'tan daha iyi bir DPS yayı. Eğer ki normal atak kullanan bir DPS karakteri kullanıyorsanız Ganya'da tabii ki işe yaramaz. Ondan sonra Crescent Pike işte Refine 3 falan var. Bunda Refine 2 Serpent Spine var çünkü görüyorsunuz elimde hiç Great Sword yok. 3 tane mızrak, işte 2 tane kılıç, 2 tane kitap, 1 tane yay var ama hiç 5 yıldız şeyim yok. 5 yıldız Great Sword'um yok. O yüzden bu var. Black Sword var. Gördüğünüz gibi bütün şeyler var bende. Neydi onun adı? Battle Pass silahları falan var. Solar Pearl falan da var şurada. Hepsi var yani. Gördüğünüz gibi bir sürü 4 yıldız itemlerim de var. Bir sürü Refine 5 falan işte. Zaten Festering Desire herkes Refine 5 oluyor. Bu da Refine 5, Refine 5, Refine 5, Refine 5. İşte Refine 5 falan filan. Refine 5 Witch Steam'de olacaktı bir tane. Çünkü 7 milyon tane Witch Sacrificial falan çıktı. Refine 5 Sacrificial. Refine 5 Witch Steam vardı herhalde bir yerde. Aynen. Refine 5 Witch falan filan. Bu Wavebreaker yeni çıkmış işte Sacrificial Grade. Bayağı var yani. Bu da Refine 5 olacak. Aa, Refine 5 yapayım sizin gözünüzün önünde. Refine 5 yapamıyorum. Refine 4'te mi kalıyor? Neyse tamam. Refine 4'te kalsın. Refine 5 yapamadık yani. Böyle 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 birçok karakterin, ha bunlar takılı olduğu içinmiş. Yoksa Refine 5 yapabiliyorum tabii ki. Birçok şey var. Böyle silah olarak da bunlar. Şimdi artifact olarak bakacak olursanız bir sürü artifact'im var. Yani bir sürü güzel artifact'im var. İşe yarar böyle kallavi artifact'im var yani. Hani böyle aşırı iyi, inanılmaz god roll diyebileceğim artifact çok yok ama işe yarar artifact'im çok fazla var. Yani işe yarar artifact'im bayağı var. Şu an çünkü bir karakter çıktığında hiç şey yapmadan, neydi onun adı? Hiç böyle yeni artifact aramadan karakteri kullanabilecek seviyede, hani atıyorum Gladiator'dur, Nobles'tır falan filan, bu tip işte fiziksel setidir falan filan, bunlarla yapabileceğim ortalama artifactlerim var yani. Gayet işe yarar artifactlerim var. Ne bileyim işte böyle bu atakmış, ne bileyim Nobles'larım falan var. Değişik değişik itemler var yani, işe yarar itemler. HP işte ne bileyim yüzde atak, crit rate, crit damage, işe yarar itemler var. Karakter level up itemlerine bakacak olursak da, hani karakterleri geliştirmek için itemlere bakacak olursak da şu anda 13 milyon param varmış. İşte 160, 190, 691 söylemedim. 691 bundan, 1200 bundan ve her itemden en az 1000 tane. Gördüğünüz gibi 2000 tane, 1800 tane, 2200 tane, 1400 tane. İşte bundan 600 tane, şundan 1400 tane. Her itemden böyle en az 1000 tane, 2000 tane falan filan var yani. Oyunda en yeni çıkan item bu sanırım.
Bu işte bu Rebound'ların zımbırtısı. Bundan da 500 tane varmış yani. Şu Spectral'lardan da 500 tane var. 1000 tane var. Her boss iteminden 10'ar tane <laughs> falan var yani. 20 30 tane Bore ne o ne 30 50 tane Boreas sistemi var. Şöyle düşünebilirsiniz. Bu itemler birbirine dönüşebiliyor. İşte şunlar Boreas'ın sanırım. Değil mi? Bunlar Boreas'ın. Şu üçü Boreas'ın. Hani bunları toplarsanız 50 tane 60 tane Boreas şeyim var. Gene 50 tane 60 tane bundan var. 50 tane işte 40 tane falan bundan var. Bunlar birbirine dönüşebiliyor. Hani şunu gidip şuna değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra boss itemlerimden çok yok çünkü bunları karakterlere lazım oldukça çıkartıyorum. Bu kristallerden de bayağı toplamışız yani işte Chunk'tan falan filan. Bayağı toplamışız. Bunlar da birbirine dönüşebiliyor bildiğiniz için. Bunlar da birbirine dönüşebiliyor bildiğiniz için. O yüzden çok sıkıntı değil. Kitap olarak da kitaplardan aşırı fazla yok. Hani 50 tane bundan işte ne bileyim. Ya çok fazla kitabımız yok ama karakter çıktığında belini doğrultacak kadar şeyimiz var. İtemlerimiz var yani. 11 tane crown'um var. Oyundaki neredeyse bütün event'lara katıldım herhalde. 11 tane crown'umuz var yani. Bütün event'lara katılmadım. Mesela şu anda işte çiçekçilik event var. Yapmıyorum. Umurumda değil yani. 11 tane crown'um var. Daha ne şey yapacak? Yemekler çok önemli değil. Bu itemlere bakacak olursak bunlardan da çok yok. Hani şunları gösterebilirim belki. 7 tane işte bilet, sword bileti, işte 4 tane bundan. Bunlardan var yani, istersem çoğu 7 tane kılıç craftlayabiliyorum istersem 4 yıldız. 7 tane işte yay craftlayabiliyorum. Balıklar falan filan çok önemli değil. İşte gerekirse karakterler bazıları işte Nakuwit istiyor. Bazısı işte atıyorum Dendrobium istiyor falan filan. Bunlardan da elimde bol bol var. Herhalde Onikabuto isteyecektir Itto. En az bundan var yani. Bu da toplanır yani. Çok da sıkıntı değil. Ondan sonra oyundaki neredeyse bütün şeyler var. Gadget'lar var. İşte pet var. Olta var. Ne bileyim işte bu Windblume Od falan var. İşte oyunda verilmiş bütün öz şeyler var. Mesela şey yok. Su peti yok. Su boss'unun peti yok. O sıralar oyunu oynamıyordum. Sinirlenip bırakmıştım. Buralarda çok önemli bir şey yok. Wish'lere soracak olursanız wish kısmına gelmeden önce şurada bir tane daha wish'im varmış. 31 tane SC. Wish'im var. 148 tane bu elektro sicil var. Elektro şeyi bitti biliyorsunuz şu anda. Benim full. Elektro ağacı full. Mikrofonu dövdüm. Elektro ağacı full. Ama şu anda 148 tane daha var. Yani gelse bir 5-10 level daha atlattıracağız.
Ondan sonra şunlardan var. Bütün Elektro ve Electroculus, Geoculus falan filan hepsini topladık. 5 tane Fragile Resin'imiz var. İşte 11 tane Dream Solvent var. Dream Solvent ne işe yarıyor bilmiyorsanız boss itemlerini birbirine dönüştürmeye yarıyor. Yani şu itemi şu iteme dönüştürmeme yarıyor. Dream Solvent de var yani. Ev kısmı da benim 8 level mı ne oldu? Ev kısmı da bitti yani. Ev kısmından maksimum modülleri de alabiliyorum. Ev kısmı da full. Ev kısmına zaten çok uğraşmadım. Full yaptık. Wish kısmına gelecek olursak arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim. History'den. En son 75'ti yanlış hatırlamıyorsam şu anda. Şöyle bir bakalım. Yanlış saymadıysam 75'te falan en son bana nerede? Keqing çıktı 75'te falan. O yüzden benim şu an rate up'ım da var. Şeyim de var. Pity'm de çok yüksek. Büyük ihtimalle bir tane atsam bana hangi karakteri istersem o çıkacak. Onun için de şu anda atmıyorum Wish. Hani şu anda Thoma istesem bile atmıyorum. Silah banner'ının pity'si de çok yüksek değil. Silah banner'ını atacağız büyük ihtimalle. Itto'yu alacağım zaten. Itto garanti. Silah banner'ından da bir tane 5 yıldız çıkartırız diye düşünüyorum. En son Engulfing almışız. Ondan sonra bırakmışız işte 30'da falan. Bir tane 5 yıldız alırız diye düşünüyorum oradan. Burada burası kaçmış? Burada çok yoktur diye düşünüyorum. Yani burada da en son Qiqi çıkartmışız zaten. İşte 36, 37, 38, 39, 40'da falan yani burası da. Wish'im de SJ'de zaten biliyorsunuz. Wish'imiz de SJ'de. Onu da bozmadım. Karakterlerin constellation'larına bakacak olursak arkadaşlar. Hani merak edilir kaç tane karakterimizin hangi constellation oldu. Gördüğünüz gibi 0, 0, 0, Constellation 6 olabiliyor ama yapmıyorum. Bennett'in Constellation 6'sını açmıyorum. Bu da 0, bu da 0, bu da 0. Çoğu bütün 5 yıldız karakterler standartlardan bir iki tanesi aç. Constellation 0. Bu da 0. Albedo Constellation 1. Ben Albedo'da zamanında bir potansiyel görüyordum ama şu anda pek bir şey görmüyorum. Albedo'nun yükseldiği yer Albedo'nun C2'si. Ama C2 Albedo almayı düşünmüyorum. Ondan sonra işte bu da 0. Ningguang'ımız C6, Constellation 6. İşte C2 Rosaria'mız var. C3, C1, Sucrose C6, Kujo Sara C6. Bu C5, bunun C6 olmasını isterim. Xingqiu C5 şu an C6 olmasını isterim. Neden Bennett'in Constellation 6'sını kimse açmıyor? Çünkü Bennett'in Constellation 6'sı normal atakları aleve dönüştürüyor. Sen atıyorum Ayaka'yla buz vurmaya çalışıyorsun. Ateşe çeviriyor. Sen kasamıyorsun böylece. Xingqiu değil. Xiangling'im C6, C2 Keqing var. İşte C2 Kaeya.
C3 Barbara, C0 Tartaglia, C4 Fischl, C6 olmasını istediğim başka karakter. C2, C0, C1, C6. Bu zaten Diona zaten C700. Bunun zaten Constellation olmuyor. Bu da C6, bu C3, bu da C2. Yani Constellation olarak bir yılda bayağı güzel Constellation kasmışız. Verdiğim paraya gelecek olursak da arkadaşlar, verdiğim para kısmına gelecek olursak da şöyle bakalım. Kristal Top Up. 100 dolarlık ve 50 dolarlığı daha önce aldık gördüğünüz gibi. Bir tane daha 100 dolarlık almıştım. Yani oyuna totalde 250 dolar para yatırmışız. Yani 250 dolar para yatırılmış. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum. Ben bu hesaba oyun çıktığından beri Welkin Moon ve Battle Pass de alındı. Bu hesaba Welkin Moon ve Battle Pass de alındı yani. Sadece son ay almadık. Sadece son ay almadık çünkü son ay oyunu ben saldım. Bu ay gördüğünüz gibi Welkin'imde yok. Abi yerel fiyat, bir ara yerel fiyat, ya yerel fiyatlandırma gelecekti, izleyicilerini kandıranlar vardı. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yerel fiyatlandırma gelmez. Benim bu konuyla ilgili istiyorsanız da video çekerim ama yerel fiyatlandırma diye bir şey yok. İnsanları kandıran insanları izlemeyin. Açık net söylüyorum. İnsanları boşuna kandırmayın. Neyse, Zhongli daha önce rerun banner'ı oldu. Neyse, işte yerel fiyatlandırma gelemez bu arada. O yüzden onu sormanıza bile gerek yok. Ondan sonra başka gösterebileceğim bir şey var mı? İşte para olarak 13 milyon var. İşte wish olarak şey var. Yani bir tane wish atsam şey olur. Harita keşfini de göster. Doktor Ahmetciğim haklısın, teşekkür ederim. Harita keşfi olarak benim bütün oyunum %100 işte 100 100, buralar 100. Buralar 100. İşte 100, her yer 100. Her yer 100. Wish olarak da işte SC Wish'imiz var. 31 Wish var. Ama rate up'ım çok yüksek olduğu için zaten bir tane wish atsam şuraya şey gelecek. Bir tane wish atsam kesin Arataki Itto gelecek. O garantimiz var. Neyse, bu konuyu kapatın arkadaşlar. Hani kim ne diyor benim çok umurumda değil.
見 切り ました。よ
Sadece öyle insanları şey yapmayın diyorum yani.
この人が。
Sizin iyiliğiniz için diyorum, yoksa bana ne yani. Benim dediğim bitçileri izlemeyin. Sizi kandıranları izlemeyin. Benim için bu yani. Ondan sonra oyundaki hikaye görevlerinden bir tek Sangonomiya Kokomi'yi yapmadım çünkü çok daraldım Sangonomiya Kokomi'de. Yani içim daraldı artık hani. Çok böyle da şey yaptım. Şey görevlerinden de bu hikaye görevlerinden de bir tek Noel'i yaptım. Çünkü Noel benim canım ciğerim. Çok severim kendisini. Bütün diğer her şeyi de yaptım.
Ondan sonra şeyleri de göstereyim size. Achievement'ları da göstereyim. Achievement'ları. Achievement'larda gördüğünüz gibi işte %100, %100, %100, %75 burada işte bir şeyler yapmamışız. Friendship'i işte bir tane karakterin şey yaptığı, bir de işte 400 tane şey topla diyor. Blossom topla diyor. Bunu da yapa yapa toplarız işte. Diğerleri %100 işte %90. Bu ne? Ha, bütün elementleri beraber swirl yaptı işte falan filan. Onu yapmamışım. Ondan sonra Marksmanship. Burada Challenger Series. Unusual Ritual'ı 30 kes diyor. Bu Wei boss'u, Wei yaratığı var ya, onu kesiyor. Kesmemişim. Umurumda değil. Ondan sonra işte diğerleri %100. Defeat Premature All Element Form. Hepsini kesmemişim. İlginç. Maguu Kenki, he is taunting you. Bunu da yapmamışım. Maguu Kenki'yi çok kesmedim çünkü. Maguu Kenki'yi neredeyse hiç kesmedim. Ondan sonra işte bazı yerler işte %100 değil gördüğünüz gibi. Bazıları %0. Bunlar ne bilmiyorum. Ama genel olarak oyundaki çoğu yeri %100 yaptığımı düşünebilirsiniz yani. Toplamda kaç 5 yıldız vardı? Yani Constellation'larıyla beraber bakacak olursak çok yüksek yani. Hani Abyss'te kaçıncı kata kadar geldiğimi söyleyemem çünkü ben Abyss'i oynamıyorum. Hani Abyss kasmıyorum ben. Ben evet, W'ya basacağım, Q'ya basacağım, neyse.
ここより弱 滅の時。
Abyss'te şu an 8-3'teyiz. Ben normalde 11. 12. kata kadar geldim. Hiç umurumda olmadı yani. Ben hiç umurumda olmadı Abyss. Hiç o kadar umurumda olmadı ki. O yüzden çok umursamadım. Şu anda hesabımda eksik olarak ne söyleyebilirim? İşte şu nerede? Şu karakter, şu taşlardan biraz eksik var. 659 tane var. Bunlardan biraz eksik var. Şimdi Arataki Itto'nun kılıcını çıkartacağız. Neydi onun adı? Red Horn. Red Horn'u bu arada 3D printer'dan da yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Mistsplitter'ı yapmıştım. Kanalda videosu var. Mistsplitter'ı yapmıştım. Bunu da yapmak istiyorum. Red Horn'u 3D printer'dan. 659 tane var. Büyük ihtimalle şeye yetmeyecektir. Hani neydi onun adı? 90 yapmaya yetmeyecektir ama ben 3 yıldızları da kullanıyorum yani artı basarken. Çok umurumda değil zaten, 4 yıldız her şeyim var. 3 yıldızlarında gerekli olanlarını Refine 5 yaptım işte. Harbinger of Dawn'ı, ondan sonra işte neydi onun adı? Thrilling Tales of Dragon Slayer'ı. İşte Fleet Blade'de görünüşünü beğendiğim için yaptım. Diğerlerini bunları artı basmada kullanabilirim. Dual Blade'i de bilerek şey yapmıyorum. Dual Blade'i de bilerek bırakıyorum ki Dual Blade kalsın.
Dual Blade biliyorsunuz ki oyundaki en iyi kılıç, teknik olarak baktığınızda gerçek hayatta kullanılabilecek en iyi kılıç. Bunu da merak ediyorsanız bununla ilgili de YouTube'da bir videom var. Ondan sonra karakterlerime ne kasmışım merak ediyorsanız hani genel olarak işte hızlıca geçeceğim oynadığım karakterlerde. İşte buna zaten emblem kasmışım. Buna 4 parça Crimson. Buna 4 parça Recreating Bolide kasmışım. Genel olarak işte Noblesse Oblige, işte buna 2 parça Noblesse, 2 parça Blizzard. Ayaka'yı oynamama sebebim arkadaşlar Ayaka'ya uygun item seti olmaması. Ayaka şu anda istediğim güçte bir karakter değil. Ayaka güçsüz değil. Ayaka güçlü ama hani bir Raiden Shogun, bir Diluc değil. Diluc'la oynaması falan filan her şey çok güzel ama Ayaka o kadar güzel bir karakter değil. Ayaka yoksa tasarım olarak, seslendirme olarak mükemmel bir karakter. Kendisini de kılıcını da çıkarttım. Hatta kılıcını da yaptım yani. Gerçekte de yaptım ama böyle yani. Ondan sonra diğerlerini çok oynamıyorum zaten. Ganyum'da işte Wanderer seti var 4 parça. Ningguang'ımda 2 parça Noblesse, 2 parça Archaic Petra var. Başka da oynadığım çok karakter yok zaten işte. Xingqiu'yu çok oynuyorum. Onda da 4 parça emblem seti var. Karakterlerimde detaylı ne var merak ediyorsanız burada UID'im var. Oradan şey yapabilirsiniz istiyorsanız gidip buradan profilimden bakabilirsiniz oynadığım karakterlere. Burada işte bu var. Bunu kaldırayım, yerine başkasını koyalım yani. Kimi koyalım? Ningguang'ı koyalım. Ya da ne bileyim çok insanların istediği ne var? Xiao koyayım mesela. İnsanlar gıcık olur Xiao'yu görünce. Çoğu kişide Xiao yok çünkü böyle kapalı karakterlerimizi koymuş olalım. Bunların hepsi kapalı karakterler mi? Yok, bir tek Diluc değilmiş. Diluc'tan başka koyabileceğim karakter var mı? Albedo var. Ama Diluc'u çıkartıp Albedo koymayacağım tabii ki.
この美しい風景をそばに誰もい ない以上、私の普遍を引き立たせるの。
Neyse bu şekilde hesabım böyle. Hesabım böyle, merak eden arkadaşlar UID'den gidip hangi sitede ne kastığımı görebilirler.
やっ
Eğer ki yorumlarda merak ediyorsanız şey yapabilirsiniz. Bu arada ben çok şanslı değilim. Hani öyle oyuna işte 2500 TL'lik, 2000 TL'lik bir şey harcamışız. Ama yani çok şanslı biri değilim. Gördüğünüz gibi şeyi çıkartamadık. Neydi onun adı? Ingulfing'i çıkartmaya çalıştığımızda Ingulfing çıkmamıştı. Öncelikle Skyward Harp çıkmıştı. Ondan sonra bir piti daha doldurduk. Ingulfing çıktı. Çok uğraştık Ingulfing çıksın diye. Onun dışında çok da hani artık Genshin çok da umurumda olan bir oyun değil. O yüzden farkındaysanız hikaye videoları falan filan gelmiyor artık. Şu anda kanalımda 8900'de 2021 içinde bu sene içinde 10.000 olmayı istiyorum. Yani 1000 abone daha olursa 8960'ta mı ne şu an? 1000 abone daha olursa, 1100 abone daha olursa YouTube kanalım 10.000 olacak. Bu sene içinde 10.000 olmak istiyorum. 10.000 benim için güzel bir eşik.
裁き の雷。
O kadar video çektik Genshin'e. Eğer ki buraya da bu kadar izlediyseniz, yani yarım saat olmuş bir video.
Arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza gidip babaannenizin cep telefonundan falan filan abone olursanız yakın zamanda 10.000 olursak bu sene bitmeden çok mutlu olurum. Hani Genshin bitiyor işte videolar gelmeyecek falan diye düşünmeyin. Her zaman yeni video gelir. Genshin olmaz, Tower of Fantasy olur, Honkai olur. Bir sürü video gelir yani, o konuda merak etmeyin. Bu yani. Hesabımda bunlar var. Hesabımda ne var diye merak edenler oluyor. Bu biraz troll video gibi oldu ama aslında hani çok sorulan bir şey. Hani fenomen kızlar var ya, çantanda ne var diye çok soruluyor videosu çekiyorlar. Yani bu harbiden çok sorulan bir şeydi bana. Yorumlarda görebilirsiniz zaten. Bu da öyleydi yani. Bir senede, bir sene 3 ay mı ne oldu oyun çıkalı? Bir sene 3 ayda bunları tamamlamış olduk. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Yaklaşık yarım saatlik video olmuş. Buraya kadar izleyip de bir yorum bırakın. Abone değilseniz abone olun. Zaten bu kadar izlediyseniz, yarım saat izlediyseniz beni seviyorsunuzdur, abone olmuşsunuzdur diye düşünüyorum. Abone olmadıysanız olun yani, eşek değilsiniz. Yorum olarak da abi sonuna kadar izledim yazmanız yeterli olacaktır. Sonuna kadar izledim yazın. O bile yeterli olur yorumlara. Kendi düşünceniz varsa tabii onları da yazabilirsiniz. O yani. O yani bu videodan sonra görüşmek üzere bir sonraki videoda. Her akşam 8'de Twitch'te yayındayız. Şu anda da Twitch'te yayındayız. Bir sonraki yayında da görüşmek üzere. Şu an yayına devam edeceğiz. Biz diğer oyunlara falan filan geçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar. Videoyu da bitiriyorum. Biz Twitch'te devam edeceğiz şu an canlı yayınımıza. Beğenmeyi, yorum atmayı falan filan unutmayın. Bakın şimdi intro gelecek.
浮 世の風景は幾千年も変わらないと いう。
Niye? Öyle. Ama videomuz devam edecek, yayınımız. Yayındakiler kaçmasın.
人の豊かな。